Dikkat çekici sonuçları ortaya çıkardı. Şoförlerin çoğunluğunun kendini güvende hissetmemesi, bu nedenle yanlarında sopa, bıçak gibi aletler taşıması, stres, araştırmadan çıkan sonuçlardan bazıları. Daha fazla ayrıntı haberimizde.
Çoğunluğu kendini güvende hissetmiyor. Bu nedenle sopa, bıçak gibi aletler taşıyor. Stres hepsinin ortak sorunu. Günün yarısı yollarda geçiyor. İstanbul'da taksilerde çalışan sürücülerin durumu böyle.
Buradan dışarıdan bakınca her şey toz pembe. Taksici biniyor arabaya, ne güzel. Takıyor vitese gidiyor, geziyor, dolaşıyor. Herkes öyle geliyor ama gelsin bir iki gün taksicilik yapsınlar, ben o zaman görüyorum.
Araştırmayı İstanbul Gelişim Üniversitesi eğitim görevlisi Mehmet Başçılar yaptı. 146 taksi şoförüyle görüşüldü. 20 taksi durağı ziyaret edildi.
Kaç saat çalışıyorsun?
12 saat çalışıyorum. Evin yüzünü bile zor görüyoruz yani. Bak saat kaç? 2:30. Ben 3'te araba alıyorum, sabah 4'te evime gidiyorum. Ve 4 tane çocuğum var, 4 tane çocuğumun yüzünü göremiyorum.
Günde en az 11-12 saat çalışan taksi şoförlerinin aylık kazancı 4000 lirayı bulmuyor.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 50. maddesi dinlenmenin çalışanlar için anayasal bir hak olduğunu belirtiyor. Ancak takdir edersiniz ki 11 saat 20 dakikalık çalışma süresiyle taksicilerin dinlenebilmesi ve dinlenme hakkını kullanabilmesi çok da mümkün değil.
Her 100 şoförden 65'i çalışırken kendini güvende hissetmiyor.
Sonuca paralel olarak her 4 taksi sürücüsünden biri de yanlarında sopa, bıçak gibi kesici, delici araç gereç taşıdıklarını ifade ettiler. Her iki taksi sürücümüzden biri meslek yaşantıları sırasında her gün en az bir defa küfürlü veya hakaret içeren sözcükler ifade ettiğini belirttiler. Bu da esasında psikolojik şiddetin taksi sürücüleri arasında yaygın olduğunu bize göstermekte.
Uzmanlara göre taksilerde şoför olarak çalışanların şartları bir an önce iyileştirilmeli.